Ne yaptın lan?
Kediyi felç ettim Altan.
Ne yaptın kediye? <laughs> Ne yaptın kediye? Lastik mi koydun?
<laughs> Bir dakika dur, dokunma. Felç ettim kediyi. Hadi gel de gel. Hadi gel. Gel.
<laughs>
Gel. <laughs> Gel. Gel.
Dur bir kaldırayım ayağı.
Dur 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 bırak. <laughs> Gel gel. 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 <laughs> Gel. Dur ya bir dakika. Gel. Gel kızım. Gel Sidikli Şaziye gel.
Şimdi dışarı izleme ya, Allah Allah.
<laughs> Onun ismi Sidikli Şaziye.
Ben bir... <laughs> Allah'ım ne kadar kötü bir insansın. <laughs> Hayata gitti.
Oynamıyorum ben der gibi.
Şunu bir ayağa kaldırayım da gör.
Kalkmaz ki. Ha, aynı gene yatar.
Dur bir dur. <laughs>
<laughs>
Dur, dur be kızım dur.
Kalkmaz kalkmaz. Cırmalamaz ya, sen kaldır. <laughs> Bok çuvalı gibi atıyor kendini. <laughs> Hadi kızım kalk. Bırak bakayım. Atacak yine kendini yere. <laughs> Bak şimdi. Hadi gel, gel de. Kalk.
Oh.
Kalk.
Gel kalk kızım. Kalk gel gel gel.
Gel. Hadi bak yemek vereceğiz sana gel. Gel bak bak. Bak hadi gel. Gel.
Hadi gel gel gel.
Çekil sen.
Gel. Gel.
Gel.
Gel. <laughs>